Allah'ım ne de güzel yalıyor şekeri. Ama şeker dişleri çürütmez mi anneciğim? Dişleri çürütür mü şeker? Çürütmez mi? Sen çok mu şeker yiyorsun? Hayır, sen çok şeker yemiyorsun. Sadece arada sırada.
Çok şekerdi.
Çok yeme. O zaman dişlerin çürür. Çok yeme, tamam mı aşkım? Güzel mi şeker?
Yok, çok şekerdi.
Çok yeme. Ben onun diyorum işte, çok yeme, tamam mı?
Dişi gösteriyorum.
Evet, ben gördüm senin şekerini. Çok güzel. <laughs> Nasıl yiyor? Aa, tavşan da yiyor mu?
Hı?
Tavşan. Hmm. Ona söyle, dişleri çürür.
Hı?
Tavşana söyle. Çok yemesin, dişleri çürür.
Zaten da çok sevdirmek istiyor.
Çok yemek istiyor mu? Ama çok yerse işte dişleri çürür, o yüzden dedim. Burnundan mı yiyor? <laughs> O da seviyormuş mu şekeri? Hmm. Kim almış sana şekeri?
Ama ama o o okuldan almıştım bunu.
Okuldan mı almış?
Okuldan. Okuldan almış.
Kendi yememiş de sana mı getirmiş?
Yok, çok büyük şeker.
Çok büyük.
Hı?
Çok büyük şeker, evet. Ama sen çok yedin artık, bırak olur mu? Bırak artık şekeri. Yeme oğlum. Güzel mi? Çok mu sevdin şekeri? Bence artık yeter.
Tedavi.
Yeter değil yani, yemek istiyorsun. Çok yedin.
İlk defa şeker yiyor değil mi Kuzey?